Altını çizdi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ve Gazprom'un Başkanı Mıller, Türk Akımı boru hattı projesine muhtemel rotası üzerinde 4 saatlik bir helikopter turu gerçekleştirdi. Tur sonrası konuşan Yıldız, Türkiye'nin projeye kadar doğalgaz fiyatlarıyla da ilgilendiklerini kaydetti.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ve Gazprom'un Başkanı Alexey Mıller, Türk Akımı boru hattı projesinin muhtemel rotası üzerinde 4 saatlik bir helikopter uçuşu gerçekleştirerek teknik incelemelerde bulundu. Mıller ve heyetiyle Rusya'dan alınan doğalgazın fiyatına yönelik üçüncü bir toplantı gerçekleştirdiklerini anlatan Bakan Yıldız, Türkiye'nin hassasiyetinin bu projenin gerçekleşmesi kadar aynı zamanda doğalgaz fiyatlarının olduğunu da söyledik ifadelerini kullandı. Gazprom Yönetim Kurulu Başkanı Alexey Mıller de Türkiye ve Rusya arasında imzalanacak resmi anlaşma için henüz kesin bir tarihin belirlenmediğini, ancak tüm belgelerin ve kararların netleşmesiyle Türk Akımı üzerinden Türkiye'ye ilk doğalgaz sevkiyatının Aralık 2016'da başlamasının planlandığını söyledi. Türk Akımı projesinin Avrupa Birliği mevzuatları doğrultusunda herhangi bir engelle karşılaşmasını beklemediklerini vurgulayan Mıller, Türkiye'yle yaptığımız doğal gaz fiyatı görüşmeleri de son derece önemli. Bu konuda yaptığımız görüşmeler yakın gelecekte varmayı umduğumuz anlaşma doğrultusunda son derece önemli bir adım oldu, dedi.
Mobil iletişimde önemli bir kilometre